Kadın futbol takımımızın gidişatı şu an iyidir. Sahada iyi bir mücadele sergiliyoruz. Süper Lig'in 4. haftasına girmiş bulunmaktayız. İlk 3 hafta 3 maçımızı da aldık. Şu an moral ve motivasyon olarak çok iyiyiz. Önümüzdeki maçlarımızı alıp ligi ilk sırada kapatıp playoff'a çıkmak bizim en büyük hedefimizdir. Tabii maç maç bunu değerlendiriyoruz. Duruma bakacağız. İkinci devrede bir takviyemiz olacak, bir iki tane takviyemiz olacak. Takımı biraz daha güçlendirip önümüze istikrarlı bir şekilde devam etmek istiyoruz. Ligin ilk maçları gerçekten zorlu geçiyor. Hiçbir takım güçsüz değildir. Her takım güçlüdür bu ligde. Seviyesi yüksek maçlar, mücadele temposu çok yüksek maçlardı. Hakkari tarihinde ilk defa Galatasaray'la bir müsabakamız olacak. Tarihte bir ilktir bu. Hakkari için büyük bir gururdur, büyük bir şereftir bizim için. İlimizi temsil etmek bizim için gerçekten büyük bir heyecan. Oradan da 3 puanla dönmeyi düşünüyoruz.
So it's good for us as Hakkari. We win the 3 games and we are the top of the table. The feeling is very good because the team is working very hard. Teamwork makes dream work. So we just continue with that same spirit. I hope at the end of the season we'll carry the league. Yeah. For me, pleasure to be here in Hakkari. We help the team so much because you are one team, one family. I'm happy because I've scored 2 goals in this 3 match, so I'm happy. My teammate very cooperative. It's fine for me. It's good. I'm home. When I go to Africa, I'll tell them Hakkari is beautiful.
So far, so good. The games we have played, the three games I've played, I mean, the performance for the team, it was very good. And we have to keep the performance high so that the next game that we play on Saturday, we have to win. It's a must-win game so that the fans, they will be happy for us. Shamame, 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 buke haka.
Valla lige öncelikle yani güzel başladık. Bu bizim için hani moral motivasyon olarak çok güzeldi. İlk 3 yaptık. İşte bu hafta Galatasaray'la maçımız var. 4'te 4 yapmayı düşünüyoruz. Takımla birlikte lig çok iyi. Hani hepimiz birbirimize kenetlenmiş durumdayız. Galatasaray maçını da bence kazanacağımızı düşünüyorum.